HÜDA PAR Genel Başkan Yardımcısı Hasan Şahin, Palu ve Kovancılar ilçesinde bulunan partisine ait standları ziyaret etti.
Seçim çalışmaları kapsamında Elazığ'a gelen HÜDA PAR Genel Başkan Yardımcısı Hasan Şahin, Kovancılar ve Palu ilçelerindeki seçim standlarını ziyaret etti. Kovancılar ve Palu ilçelerinde parti temsilcileriyle bir araya gelen HÜDA PAR Genel Başkan Yardımcısı Hasan Şahin istişarelerde bulundu. HÜDA PAR Palu İlçe Başkanı İbrahim Güngören ve HÜDA PAR Kovancılar İlçe Başkanı İsrafil Karamazı kurulan seçim standları hakkında bilgi vererek Cumhurbaşkanlığı seçiminde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı milletvekili seçimlerinde kendi adaylarının AK Parti listesinden girmesi nedeniyle de AK Parti'ye destek vereceklerini söylediler.
Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı destekliyoruz. Milletvekillerimiz AK Parti listeden girmiştir. Bu çalışmamız inşallah verimli olur. Halkımıza, milletimize hayırlı olur.
Tayyip Erdoğan'ı partimiz destekleme kararı aldı. Bu minvalde de çalışmalarımız devam ediyor. Zaten milletvekili adaylarımız AK Parti listesinden girdi. Biz de bu noktada milletvekilliğinde AK Parti'ye, Cumhurbaşkanlığında Sayın Erdoğan'a destek vereceğiz.
Siyasi partilerin toplumun sorunlarının çözmek için kurulduğunu ifade eden Genel Başkan Yardımcısı Hasan Şahin, HÜDA PAR'ın ilkeleri ve programlarıyla çalışmalarına devam edeceklerini söyledi.
Toplumun sorunlarına çözüm bulma, çözüm üretme, toplumu daha müreffeh, daha refah bir ortamda yaşam şartlarını, standartlarını daha üst seviyeye çıkarma e, özelliğinden çıkıp bir kavgacı, e, maalesef ötekileştirme, düşmanlaştırma üzerinden bir siyasi vandalizm geliştirilmek isteniyor. Ülkenin birkaç yerinde özellikle partimize yönelik olarak yapılan saldırılar e, bunun en e, güzel örneğidir. Şunun herkesin bilmesini istiyoruz. Siyasi vandalizmle hiç kimse kazanamaz. Eğer topluma verebilecek bir şeyiniz yoksa, eğer bir vizyonunuz yoksa, eğer bir hedefiniz yoksa, eğer bir eğer toplumu değiştirme, dönüştürme yönünde ciddi projeler geliştirmemişseniz bu toplumu kamplaştırarak, ötekileştirerek, e, düşmanlaştırarak bir yere kimsenin varamayacağını herkesin anlaması gerektiğini sürekli söylüyoruz, dillendiriyoruz. Biz HÜDA PAR olarak her türlü şiddete karşıyız. Şiddetin siyasette yerini olmaması, siyasetin tek bir hedefinin olması gerektiğini, toplumun adalet, eğitim, sağlık, e, özellikle refahın tavana yayılması noktasında gayret ve çabamız devam edecek.